30, 90, burası 60, 60, 90, burası 30, 30, 90, burası 60, burası da 60. A, D, C 30, 60, 90 üçgenine baktığımızda 90'ın karşısı 14. O halde 30'un karşısı yarısı 7. B, F, C 30, 60, 90 üçgenine baktığımızda 30'un karşısı 6, 90'ın karşısı 2 katı 12. Dolayısıyla 12'den 7 çıkartırsak x eşittir 5. 30, 90, 60, ters açı, 60, 90, 30, 90, 60. 90'ın karşısı 12, 30'un karşısı yarısı 6, 30'un karşısı 12, 90'ın karşısı 2 katı 24. BFC üçgeninde 60'ın karşısı 30, 30'un karşısı ise bu 30'u kök 3'e bölmemiz lazım. 30 bölü kök 3, bu da 30 kök 3 bölü 3, yani x 10 kök 3. ABC eşkenar 60 derece, 60 derece ve 60 derece, 60, 90, 30, 30 ve şu açının toplamı 60 olduğundan burası da 30 ve burası da 30. 30, 30, ikizkenar 6 ise burası da 6. Eşkenarın bir kenarı dikkat ederseniz 6, 8 daha 14. ABC eşkenar AB 14 ise BC de 14. Dolayısıyla EC 14, 6 da 20. 90'ın karşısı 20 ise 30'un karşısı yarısı 10 birim. ABC eşkenar, A açısı 60, burası da 60 derece, 90, 60, burası 30. Ters açı, burası da 30, 30 artı 30, 60 yapıyor, burası 30 derece. 30, 30 üçgeninde burası 6 kök 3 ise buralar 6, 6 olur. B, D, F üçgenine bakalım. O da 30 var, 90 var. Burası 60 olacak. 30, 60, 90 üçgeni. 30'un karşısı 8 ise karşısı 2 katı 16 olur. 6'yı atarsak buraya 10 kalır. Demek ki eşkenarın bir kenarı 10. Dolayısıyla şurası da 10 olacağı için burası 6 ise x 4 birim. ABC eşkenar, burası 60, 90, 60, burası 30. Ters açı burası da 30. Eşkenardan burası 60. O halde 30'da bu açının toplamı 60 olacağı için burası da 30 ve bu açı da 60. 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 6. İki açısı 30, ikizkenar var. Burası 6 ise burası da 6. O halde eşkenarın bir kenarı 18, burası da 18, burası da 12 oldu. 6'ya 12 ekledik, 18 yaptık. BDF üçgeni 30'un karşısı 12 ise 60'ın karşısı, yani bizden istenen DF 12 kök 3 olur.
ADE eşkenar, o halde 60'ar dereceleri yazdık. 90, 60, burası 30. Eşkenar olduğundan tüm kenarlar eşit. Bunlara y diyelim. 30'un karşısı y artı 4. 90'ın karşısı ise bunun 2 katı olmalı. Yani y artı 16, y artı 4'ün 2 katı olmalı. Bunu yazalım. 2'yi dağıtalım. 2y artı 8. 2y'den y'ye atarsak burada y kaldı. 8'i de karşıya atarsak y eşittir 8 bulunur. 30'un karşısı dikkat ederseniz 8 4 daha 12, 60'ın karşısı bunun kök 3 katı 12 kök 3.